Erdemli TV Haber Merkezi'nden iyi haftalar sayın izleyiciler. Bugün 27 Nisan 2020 Pazartesi. Haftanın öne çıkan gelişmeleriyle sizlerleyiz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı münasebetiyle Erdemli Belediyesi, dünya çocukları için gökyüzünü balonlarla buluşturdu. Erdemli Belediyesi, koronavirüsle mücadele ekipleri çocuklar için hummalı bir çalışma yaptı. Tüm dünya çocukları için belediye araçları balonlarla süslendi ve ardından Erdemli sokak ve caddelerine doğru yola koyuldular. Araçlarla oluşturulan kortejde sokaklar 23 Nisan çocuk şarkıları ile şenlendi. Sokak sokak gezen ekipler her biri ayrı bir umudu temsil eden balonları gökyüzüne bıraktı. Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, sağlık tedbirlerini en üst seviyede tutarak program yaptıklarını vurguladı. Başkan Tollu, bugün malumunuz 23 Nisan. Bu sene 23 Nisan'ı diğerlerinden çok farklı kutlamaktayız. Malumunuz koronavirüs münasebetiyle insanlarımızın sokağa çıkması sınırlandırıldı. Dolayısıyla Büyük Atatürk'ün çocuklarımıza, Türk gençliğine armağan ettiği ve bağımsızlığımızın yegane nişanesi olan bu bayramı diğerlerinden çok farklı kutlamaktayız. Biz de çocuklarımız sokağa çıkamasalar dahi onlara hoşça vakit geçirtmek adına biraz sonra siz değerli basın mensupları ile birlikte sokak sokak, cadde cadde müzikler eşliğinde balonlarımızı gökyüzüyle buluşturacağız ve çocuklarımızın bu bayramını en güzel şekilde, en içten şekilde kutlamanın gayreti içerisinde olacağız şeklinde konuştu. Erdemli Belediyesi, koronavirüsle mücadele kapsamında tedbir çalışmalarını özenle gerçekleştiriyor. Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, koronavirüs ile mücadele kapsamında ekiplerimiz 7/24 anlayışıyla alınan önlem ve tedbirler dahilinde sokak ve caddelerde de dezenfekte çalışmalarını özenle gerçekleştirmektedir beyanında bulundu. Hiçbir virüs alınan tedbirlerden daha güçlü değildir vurgusu yapan Tollu, şehrimizde koronavirüse karşı bir bilinç oluşturduk. Tek bir vatandaşımıza dahi virüsün bulaşmaması için mücadelemizi sürdüreceğiz, dedi. Erdemli Belediyesi yeni tip koronavirüsle topyekün mücadele etmeye devam ediyor. Erdemli Belediyesi yeni koronavirüs salgını karşısında yiyecek bulamayan sokak hayvanlarını da unutmadı. Dünyayı saran ve etkilerini Türkiye'de de gösteren koronavirüs salgınına karşı toplum sağlığını korumak adına ilçe genelinde dezenfekte çalışmalarını özenle sürdüren Erdemli Belediyesi, koronavirüs salgını riskine karşı alınan tedbirler kapsamında boş kalan sokaklarda hayvanların yemek bulmakta güçlük çekmemesi için beslenme çalışmalarını arttırdı. Konuyla ilgili açıklamada bulunan Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, sokak hayvanlarının her türlü bakım ve beslenme ihtiyaçlarını giderdiklerini belirterek, Koronavirüs salgınına karşı topyekün mücadelemize devam ederken bu süreçte vatandaşlarımızdan istediğimiz evlerinde kalmalarına devam etmeleri. Ancak vatandaşlarımızdan ricamız kapı önlerine bir kap su ve yiyecek bırakmaları, sahipsiz canlılarımızın hayatlarına devam etmelerini sağlamalarını rica ediyoruz şeklinde konuştu. Erdemli Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü tarafından hazırlanıp sunulan haber bülteniyle sizlerleydik. Haftaya görüşmek dileğiyle. Evde kalın, sağlıkla kalın.